Yaprak gübresi denen bir şey var kardeşim. 4 çeşit sıkıyoruz. Çok etkili. Kullanıyoruz. Zeytinde de kullanıyoruz biz bunu. Çok güzel. Önceden sarıydı. Bunu kullandığı zaman yapraklar yeşil oluyor. Verim artıyor. Mahsul insanın yüzüne gülüyor. Ektöresi yüksek oluyor. Bu ürünü 2 yıldır kullanıyoruz. Geçen yıl bu ürünü kullanmayanlar bizde 100 kilo, 120 kilo alırken biz 250-270 kilo arası aldık. Yani normalde 100 kilo, 170 kilo alıyorlarsa biz 100 kilo fark alıyoruz bundan. Bu buğdayda olsun, ayçiçeğinde olsun. Mesela ayçiçekleri yağ olarak kullanılıyor ya. Hektoresi yüksek. Buğdayda da aynı. Zeytinde de taneler yüksek. Verimli, yani böyle büyük taneler oluyor. Ama böyle giderse tabii bunu 1-2 yıl kullanıyorsun. Bundan para kazanıp da bunun şeyini değiştirirlerse, öbürleri gibi de olursa hiçbir fonksiyon olmaz. Ama ben 2 yıldır kullanıyorum. Şu anda güzel.
Emart Tarım, verimin ve büyümenin yolu.